Yetişir, yetişir. Yetişir hocam.
Ses, ses. Ses az daha. Evet sevgili öğrenciler, daha önce derslerimizde işlediğimiz merkez yönetimle ilgili konumuzla ilgili olarak Sayın Milletvekilimiz Aykut Erdoğdu okulumuzu ve sınıflarımızı ziyaret etti. Kendileri şimdi merkez yönetimle ilgili bir milletvekilimiz mecliste ne yapar, ne eder bunu sizlerle paylaşacak. Canlı olarak burada bu dersimizi işlemiş olacağız. Sizler de aklınızdaki soruları Sayın Vekilimize sunumundan sonra sorabilirsiniz. Buyurun Sayın Vekilim.
Önce şöyle yapalım. Ben hiç mikrofon kullanmayayım. Sesimi hepiniz duyuyorsunuz değil mi? Şimdi biz öğretmenimizden izin alalım. Hocam bize izin verirsen biz merkez yönetim böyle küçük oyun oynayarak, demokrasi nedir şey yaparak bunu biraz eğlenceli hale getirelim. Sıkıcı olmasın değil mi? Bir, kim Galatasaraylı el kaldırsın? Galatasaraylar indirsin. Fenerbahçeliler el kaldırsın. Onlar da insin, Beşiktaşlılar el kaldırsın. Tamam, peki anlaştık. Beşiktaş'ta çok yok. Kaç sınıf var burada? 4 sınıf var. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Biz sizinle bunu merkez yönetimlerinin o çok sıkıcı konuyu bir oyun oynayalım bakalım neymiş onu göreceğiz. Şimdi 4 tane sınıfımız var mı? Şimdi 4 tane sınıftan bir tane temsilci kalksın ayağa. Başkanlarımız kalksın, sınıf başkanları kalksın. Başkanlar buraya gelsin bakalım. Aferin, sınıf başkanlarımız var zaten. 3, 4. başkan. Aferin bak. Evet, 4 tane başkanımız var. Şimdi 4 tane başkanımız ikişer tane de arkadaşını seçsin. Hemen şimdi. Hepimiz böyle merak etmeyin.
Aslı seni çağırıyor. Bir de Esma'yı çağırıyor.
Hepimiz katılacağız. Hiç merak etmeyin, çok eğlenceli olacak. Orası daha eğlenceli bence. Şimdi seçtik. Birinci sınıfımız buraya gitsin. İkinci sınıfımız buraya çıksın. Çıkın bakayım. Şöyle iki tane geçin şurada. Üçüncü sınıfımız da buraya geçsin. Kızlar kızları seçtiler. Tamam. Şimdi ne yaptık?
Dört tane sınıfımızda üçer tane seçtik. Şimdi siyasette böyle bir şey. Başkanlar genel başkan, tamam mı? Sonra bu genel başkanlar yanınızdan birkaç kişi daha seçiyorlar. Üçer kişi oldular. İşte bunlar da siyasal partiler. Hangi siyasal, hangi sınıftasınız? 4, 4B, 4E, 4A.